Hatay'da Medeniyetler Bahçesi temasıyla hazırlanan Botanik Expo iki bin yirmi bir ilk ziyaretçilerini ağırladı. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun katılımıyla gerçekleşen açılışta gelen konuklar alanı gezdi. Merkez ilçe Antakya Karaksi mevkiindeki Expo alanında düzenlenen lansman ile açılışı gerçekleştirilen Expo iki bin yirmi bire geniş bir katılım oldu.
Sayın Genel Başkanım, e, sevgili misafirler, Hatay'a hoş geldiniz. Evet, e, burada Expo'nun ruhuna uygun bir alan yarattık. Tabii ki bu bir fikirle başlıyor, iddialı bir fikirle. Bu dönüşmüş, özgün ve tescillenmiş bir tasarım görüyoruz burada. E, bunun hikaye, e, üniversite e, üniversite adı.
Etkinlik müzik dinletisiyle başlarken C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve misafirler Expo alanını inceledi.
Sahnenin geçtiği savaşta büyük komutan Darius geliyor. Darius'un
Kılıçdaroğlu ve Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş, Expo için yapılan ve dünyanın en büyük yer mozaiği olan bin altı yüz metrekarelik ortak varoluş mozaiğinin son taşlarını koydu. Kılıçdaroğlu ve beraberindekiler daha sonra İller Bahçeleri, Medeniyetler Bahçesi ve Biyolojik Göleti gezip ilgililerden bilgi aldı. Antakya Medeniyetler Korosu'nun konser verdiği etkinliğe C H P yöneticileri, milletvekilleri, belediye başkanları, bazı ülkelerin Ankara Büyükelçileri, yerli ve yabancı misafirler katıldı.
Ön tarafı açalım arkadaşlar. Ön